Hatay'ın Arsuz ilçesinde çiftçilerin aldığı önlemlerle zirai dondan etkilenmeyen limon bahçede kilogram fiyatı on beş T L'den alıcı buluyor. Akdeniz'de geçtiğimiz günlerde etkili olan soğuk hava tarım alanlarına zarar vermişti. Bölgedeki limon bahçelerinde daldaki ürün zarar görmüştü. Önemli limon üretim merkezlerinden olan Arsuz'da çiftçilerin aldığı önlemler bir nebze de olsa ürünün dondan etkilenmesinin önüne geçti. Hasadı devam eden limon tarladan on beş T L'den alıcı buluyor. Bahçede çalışan işçilerse günlük bin T L yevmiye kazanıyor. Soğuk havaların etkili olduğunu ve birçok ürünün zarar gördüğünü anlatan otuz üç yaşındaki çiftçi Kadir Türkmen şöyle konuştu.
kırk dönüm. Sabah saat yedi gibi başlıyoruz. on iki, bir, iki, üç gibi bitiriyoruz.
Peki kaç ton ürün hasat ediyorsunuz abi?
on beş ton, on dört ton, on altı ton değişiyor abi. Valla şu anda yirmi beş liradan bahsediyorlar. Şu anda market satışları on lira, on beş lira civarında gidiyor abi. E, meyve çok berbat oldu. Şu anda yani bu limonlar zorla makasla kesiyoruz. Şu anda elimize atıyoruz. Elimizle birlikte geliyor. Yani çok zarar gördü çiftçiler. Bütün çiftçiler Adana'daki, Arsuz, Erzin'deki hep çiftçiler vallahi şu anda perişan, don vurdu gitti. Hatay, Arsuz'da e, limon şu anda iyidir. Burası fazla e, don olmadığı için çiftçiler de önlemini almışlar. Buradaki limonlar iyidir. Diğer üreticiler de geliyor, hep Hatay'da limon alıyorlar. Abi biz e, yömiye olarak bin lira e, kazanıyoruz.